Ya vallahi var ya ben şu anı yemin ediyorum rüyamda görsem inanmazdım. Muammer amcamla babam yan yana. Biz de burada böyle amcaoğlu. Aynı çocukluğumuzdaki gibi la.
La oğlum bana mı diyorum? Ben şimdi kendimi kaybedeceğim. Sevincime yenilip gidip amcama sarılacağım ya.
Abartmayın siz de o kadar canım. Bu tarafı bir barıştık. Duyan da bir şey oldu sanacak.
Ya eli kolu barışık olur mu amca? Ya bugün var ya insanlık için çok önemli bir gün. Bugün alemimizin ortasındaki buzdağları yıkıldı. Ya resmen kutuplar birbirine kavuştu ya.
Hakikaten Muammer, Allah nazardan saklasın. Ne oldu da böyle barıştınız?
Hiç de haberimiz olmadı.
E madem geldiniz, e onu da sen anlat Hüseyin. Ne oldu da biz barıştık?
Ee, bizim içeride düşünecek çok zamanımız oldu bizim ya.
Hangi içeride?
Nasıl içeride der ki?
Ben geçen gün jandarma bizi nezarethaneye götürdü. Sabaha kadar orada kaldık, onu diyor.
Hmm. Ee.
Ee, içeride çok zamanımız oldu bizim. Sonra abimle kafa kafaya verdik. Dedik ki, ya dedik biz ne yapıyoruz dedik. Ne yapıyoruz dedik, biz nereden geliyor, nereye gidiyor dedik ya. Yani neyi paylaşamıyor dedik ya. Demedik mi? Sonra karar verdik. Bembeyaz bir sayfa açtık. Evet böyle oldu değil mi?
Görüyor musun Allah'ın işini? Kısmet bugüneymiş demek.
Yok vallahi ben dayanamayacağım. Ya şu güzel anı bir ölümsüzleştireceğim. He? Fotoğraf çekeceğim. Şöyle aile fotoğrafı he? Hadi. Yenge senin telefonu iç.
Olur olur çekilelim. Çekilelim. Aferin Ramazan.
Geç geç baba.
Vallahi çok mutlu.
Geç ha. Amca. Yan yana yan yana.
Veysel yeğenim ya. Gel bakalım. Gel abi.
Baba öyle robot gibi durma Allah aşkına. Bir at ya kolunu amcamın omzuna.
Ha tabii lan.
Hadi.
Tabii aferin.
He?
E baba sen de öyle durma ya. Hadi bak bugün Kaya ailesinin en mutlu günü.
Ee, hadi hadi. Hadi amca. Ha?
He.
Ha. Vallahi çok güzel oldu. Çekiyorum ha. Çekiyorum. Çektim. Çektim, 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 çektim. otuz beş tane çektim vallahi şu an.